Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber dur yeni giriş yapacağım. Hazır mıyız? Başlayalım. üç, iki, bir. Ay sayamadım. üç, iki, bir. Merhaba arkadaşlar, ben Ruzgar. Yeni girişi beğendiniz mi? İzleyiciler almak. Şimdi beğenmedik. Ve arkadaşlar benim paramı ve klimi gördüğünüz gibi fazla. Ben oyun yani oyuna kaldığımız yerden devam etmedim. Çünkü ben yani böyle bir şeyler yapmış olabilirim. Böyle. Bir kastım sadece. Ve birazcık kastım. Yani üç tane legendary çıkardım arkadaşlar. dokuz bin üzeri vardı, ben sanki bayağı şey yaptım. Sonra bir nasıl top nasıl topladım bir sürü rebirthlerimi arttırdım. En son iki yüz elli idi. Biliyorsunuz. on K'ya çıkardım. Upgrade'lerden şu elması geliştirdim. Rebirth butonunu falan geliştirdim. Sonra bu ek kısmında eggler kısmı yumurta iyi. Bir tane bayram var ya, şey Amerikanların kutladığı şu anda. İsmini bilmiyorum ben. <laughs> O bayram için özel işte Easter. Yumurta bay. Ben de bilmiyorum yumurta bayram. İşte upgrade'lerden de burada yine elmas kazanma yaptırdım. Ekmek arttırdım. Sonra click multiplier arttırdım. Sonra bir tane kod yazdım. Ultra şans verdi. Onu ben yumurta topluyorum. Onu sizinle beraber açacağız. Şansla. Bir bakalım Legendary ya da Mythical çıkartabileceğiz. Bak bunu yazdım. Like beş bin diye. Bunu yazdım, ona ultra şans verdi. Şimdi ben arkadaşlar yumurta toplayıp geliyorum. Orada oyun sesini kapattım. Çünkü oyun sesinden benim sesim gelmiyor. Tamam arkadaşlar, bayağı topladım altmış bin. Şimdi ben durun şimdi. Çünkü çok büyük. Tamam. Şöyle gelelim. Burada ben bunları görmemişim. Ve ultra şans, süper şans. İşte hem kırk, kırk altı saniye normal şansım var. Bir tane mythical. Mythical vermezsen oyun seni döverim. Legendary. Hoy, rare. Ultra şans açıyoruz. Bakalım ne güzel ne çıkacak.
Epic. Epic çok çıkardım ben normal şans yaparken. Sadece Epic çıkıyordu. Çok lig, çok legendary çıktı. E, e, abi ne oldu? E, e ne oldu? Ben açamıyorum yumurtayı. İnternet gitmiş. Ben girip yeniden geliyorum. Ya da niye kapatayım ha? Beraber gidelim. Uzun sürüyor ama. Çok uzun sürüyor. Bekliyorum. Ben de bu arada ne? Benim de bu webcam'i nereden açtığımı söylemiyorum. <laughs> Ya ne oluyor be? Allah. Arkadaşlar oyuna yeniden girmeye başladım. Bayağı uzun. Hatta o uzun küçüklüğü oyun ekranında bayağı durdum. Sonra oyundan çıktım. Sonra bir daha girdim. Sonunda oldu. Bayağı on dakika falan bekledim. Daha iki on bir dur. Ya daha iki tane yumurta açtık. Ne oldu? Hepiniz Tamam, biz açmaya devam edelim. Biraz armut oldu. Şansımız da bayağı azaldı. Sonra üç dakikada ben bu parayı bitirelim. Kendi biliyorsa. Bunu çıkamayınca çok uğraştım bu arada. Kaç G. Aşağıda ise varmış. Evet, oldu. Melisa ne oldu?
Bir şey arayacağım da.
Tamam. Arkadaşlar Melisa geldi. Tamam, boş verin. Yumurta açmaya devam edelim. Biz yine arabalar çıkaracağız. Ya hep real geliyor. Biraz sessiz konuşuyorum. Çünkü annem yatıyor. İzleyin. Hoy. Bir an yanlış gördüm ben. Şu mythical uçak ya. Uçağı kimse de görmedim. İmkansız galiba. Bu. Bir an mythical zannettim. Mythical'la konuştuk ya. İlgili. Bu arada iki kat tıklama, iki kat yumurta event'ı var. Zaten şurada görürsünüz. Şurada görüyorsunuz derken görüyorsunuzdur herhalde. Ha, yerim dolmuş. Ya, bu kadar çok şey açarsan bu olur.
Bütün bileziklerimiz. Sil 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 sil. Sil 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 sil. Şöyle durun. Tamam. Bu da kalmış. Bunu oynadım. Daha yüklenmiş. Şöyle, şöyle sileceğiz. Bunların hepsini sildim. Şimdi bunlara basınca bunları siliyor galiba. Ya of. Gruba katıl diyor. Katılmayacağım olmuyor. Katılmıyorum. Adamda Golden Mint Helena var. Full set çekmiş. Ben Mint set çekeceğim diye öldüm. <laughs> Adam Golden Mint Helena set çekmiş şuradaki. Yani sol ta taraftaki. Devam ki. Hiçbir şey gelmiyor. Ya Peleus. Basic, basic oldu yine. Videodaki gibi. Bu arada hala yeni şey gelmedi. Ben sırf burada iki kat emote var diye video çekiyorum. Yoksa çekmezdim. Biraz yumurta açarız. Ultra şans gel, ultra şans. Abi bu ne ya? Ben golden yapacağım. Zaten çok şeyim var. Tamam. Elmasım da doğrusu. Ya ben gidiyorum. Şu epiklerden bir golden yapayım. Kullanırım herhalde. Bayağı güçlü olur diye düşünüyorum. Olmazsa <clears throat> Olsa boşuna uğraşmış olur. Yine haydi ya. Koyun telefon diyelim. Hı hı. Her yerde bu yazıyı koymuş.